Hoş geldiniz bugün. Babama takım elbise giydireceğim. Duydun mu? Babama meydan okuma takım elbiseyi giydireceğim. Sonra dedim, o da sürpriz zaten. Ben de bilmiyorum sürprizi. Babam da kendi sürprizini bilmiyor. Hadi başlayalım.
Tamam mı?
Tamam.
Ne alacaksın bana bugün?
Babama meydan okuyorum.
Meydan okuyacaksın. Hadi bakalım, benim için ne beğendin göster bakalım.
Takım elbise giydireceğim babama.
Hadi gel bakalım, hangisini beğendin?
Hemen başlayalım.
Hadi gel bakalım.
Duydun mu?
Hangisini beğendin hadi bakalım.
Bilmiyorum ben hangisi.
Peki burada takım elbiseler var.
Bu mu takım elbise?
O yelek. Hangisi daha çok yakışır? Altına?
Abla bir de sarı koyacağız. Sarı lacivert olacak.
Yandım.
Güzel oldu mu?
Çok güzel oldu.
Bir beden büyüğüne mi baksak? Bence güzel oldu.
Kravatı yok ama yine de güzel oldu.
Böyle kotun üstüne giyebiliriz değil mi?
Hı?
Tamam.
Kot pantolonu da yakışır. Şeyi.
Şuradaki olabilir mi?
Baba nerede benim şeyim?
Tişörtler orada.
Baba nerede benim?
Gel. Sen V yakalı beyaz tişört bulalım hadi.
Ne yapacağım baba?
Neredeymiş yılbaşı ağaçları? Bu tarafta. Sol tarafta.
Hadi sola gidelim.
Gel Rüzgar'cığım. Aldık. Yılbaşı ağacımızı da.
Şimdi sıra bende.
Beğendin mi seçtiklerini? Hı?
Beğendim.
Başka bir şey deneyelim mi?
Şimdi sıra bende geldi değil mi?
Evet. Rüzgar. Tişörtün arkasını görmek ister misin?
Hı hı.
Hı?
Hı hı.
Ne var burada?
Bilmiyorum.
Ne o?
Ben bilmiyorum.
Garfield var.
Garfield mı?
Evet, yatıyor. Her zamanki gibi.
<laughs> He?
Her zamanki gibi yatıyor.
Aa, indireyim bu. Aha. Hemen duvarı dönün. Arkada duvarda olması lazım.
Sarılmak ister misin? Ha? Benim için seçtiğin kazak çok güzel. Hem böyle kaybolmamış oluruz. Yolda giderken ses çıkarır. Değil mi?
Bir gitsene koş. Baba bir yürü böyle.
Sen görürsün şimdi, ben de sana seçeyim şimdi.
Şimdi babam bana denetecek. Sonra da olacakları olacak zaten. Hemen hemen şeye gidelim. Ben de bilmiyorum ama babam bana yerini göstersin.
Evet. Hadi bakalım.
Gideceksen çabuk giy.
Sen bana çok zorlayıcı şeyler seçtin. Şimdi sıra bende. Benim de sana bazı sürprizlerim var.
Neymiş? Let it go, let it go.
Hazır mısın sürprize?
Askerler. Evet.
Hadi bakalım.
Askerler, askerler, keskin isterler. Hey, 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 hey. Babam challenge'ını yapacak. Önce bana ne giydirecekler bilmiyorum ama sürpriz.
Sürpriz. Evet, senin için çok güzel şeyler seçtim.
Evet.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi bakalım.
Ya. Ya baba bu çok büyük olmaz ki bana bu. Mickey Mouse falan.
Hadi bakalım. Hadi bakalım Mickey Mouse'lu. Giy bunu, bunu dolaşalım.
Nasıl oldum?
Harika oldu.
Kulaklarım. Ayna var mı?
Çok güzel bir bornoz.
Ayna var mı?
Vay.
Nerede?
Süpersin.
Zaten bağlamda da çok kolay.
Güzel oldu mu?
Oldu, çok güzel.
Evet. Bence de çok yakıştı. Gel bir Rüzgar.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Rüzgar. Gel oğlum şu pantolon. Evet, pantolon çok güzel. Gel bakalım. Gel bakalım.
Bir tane kapı bir buldum. Sanki burada bir yıldız. Mickey Mouse,
Ceketimizi de aldık. Hadi gel bakalım.
Şurada var. Baba şurada var.
Rüzgar.
Şurada var.
Hadi bakalım. Ama ikinci kıyafetimizi seçelim.
Baba bak şu daha güzel olurdu bence.
Benim istediklerim olacak ama. Onu bir dahakine.
Ne?
Gördün mü?
Bu da güzel olabilirdi ama.
Bir de bunun üstüne güzel bir ceket bakalım, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım.
Sonra sonuncu kıyafet.
Hızlı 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 hızlı.
Sonra arkadaşlar şimdi sürpriz bir şey geliyor bana. Babama soralım ona. Baba ne sürprizmiş?
Sana güzel bir ceket aldım. Güzel pantolon ve tişört. Bir de ayakkabı bakacağız şimdi.
Tamam. Tamam.
Hadi bakalım.
Sonra sonuncusu da kaplan olacak. Değil mi?
O söylemeyeceğim onu. Bakacağız, göreceğiz. En son.
Hinçun.
Ve üçüncü kıyafetimiz. Acaba ne?
Bilmiyorum.
Gözleri kapa. Kapa gözlerini. Kapa gözlerini.
Neredesin?
Kapa gözlerini. El, dokun bakalım, anlayabilecek misin?
Kaplan.
Aç gözlerini.
Hey kaplan be. Doğru bildi.
Evet. Hadi bakalım. Şimdi gidip deneyelim bunları. Koş. Sağ tarafa. Sağ taraf.
Burası mı sen?
Sağ taraf. Koş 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 koş. Benim challenge'ım da bu. Sana meydan okudum. Seçtiğim kıyafetler bunlar. Beğendin mi? Bak bir aynaya.
Ay güzel oldu. Şimdi ikincisi de kaplan olacak.
Evet. <laughs> Kalk. <laughs> Kalk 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 kalk.
Ay popom.
Bir şey olmaz. <laughs> Hadi. O da bir şey yok. Güzel olduk mu?
Ben senin parmağını yedim.
Evet. Güzel oldu mu kıyafetlerimiz? Hadi bakalım yeni kıyafetlerimizi giyelim. Rüzgar, kuyruğunda bir sorun mu var? Ne sorunu var? <laughs> Salla kuyruğunu. Çok vahşi bir kaplan oldu sanki. Kaslı bir kaplan. Göster kaslarını. Güçlü kaslarını. Süper.
Sana benzedim.
Manken Jackson.
Manken Jackson mı?
Aha.
Bir yürü bakayım manken Jackson gibi.
Yürü bakayım onun gibi.
Sen nerede izledin manken Jackson'ı?
Çok güzel manken Jackson oldun.
Yeni challenge'ımız. Hadi bakalım.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün de <laughs> bugün de bunları satın alacağız.
Evet.
Sonra evimize gidip deneyeceğiz hepsini.
Evet. Ceketini çıkarıp sivitini gösterir misin?
<laughs>
Çıkar bakalım ceketini. Süper. Evet. Bak. Boynunu da çıkar. Çıkar boynunu da. Bunu da ver. Süpermiş. Evet. Al bakalım.
Yeni meydan okumalarda görüşmek üzere.
Rüzgar bir saniye. Rüzgar.
Burada sona erdi. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Nasıl yapılır bu iş? Meydan okuma böyle yapılır. Baba oğul.
Şunu koparacağım.